Para Durumu'na hoş geldiniz. Ben Özlem Denizmen. Evet, bugünkü konumuz ödeyemediğimiz banka borçları. Çift çekim olmuş. Evet, gözlemledim çift çekimi. Buradan bir yirmi lira alışverişte iki kere çekmişler. Oluyor tabii böyle şeyler yanlışlıkla. Hemen bunu alıyorum ve kutumuza koyuyorum. Biz İ M K B otuz hisselerini endeksine bağlamak istiyoruz. Birden tenceremiz yavruluyor. Gördüğünüz gibi böyle. Evet, onu kenara koyuyoruz. Şöyle bir getirileri de e, yavrulamış oluyor. Evet, bugün gördüğünüz gibi bayağı zenginim. Yanımda koskoca bir hazine var. E, şaka bir yana bu hazine aslında hazine, e, devletin hazinesini temsilen burada. İki de dostumuz var bugün. Azmi Kaplumbağa'yla Zıp Zıp Tavşan yarış yapıyorlar. Tavşan diyor ki ben yarışı zaten kazanırım diyor. Atlıyor, zıplıyor, her şeyi yapıyor, uyuyakalıyor yarış boyunca. Azmi Kaplumbağa ise disiplinle, düzenle, azimle her gün küçük adımlarla yarışa devam ediyor ve sonuçta ne oluyor? Azmi kazanıyor yarışı. Biz borsa ile tanışmak istiyoruz. Türkiye büyüyor, şirketleri büyüyor. Biz de bundan pay almak istiyoruz. Bizim için hazırlanmış böyle çeşitli paketler var. Bu paketler ne oluyor? Belirli hisselerden almışlar diyelim. Bir tane cevizden, iki tane kajudan buradan, işte üç tane fındıktan diye belli hisseleri böyle bir araya topluyorlar. Averell var. Averell kredili mevduat hesabını seviyor. Ortadaki kardeşler diyorlar ki biz kredi kartı kullanacağız. Müşteriyle olan ilişki çok önemli. Müşteriyle olan ilişkide burada sizin ona sadece güler yüz göstermeniz değil, her geldiği zaman böyle sevgi dolu enerji içinde oluyor olmanız. Çünkü sonuçta hepimiz insanız değil mi? Para Durumu'na hoş geldiniz. Ben Özlem Denizmen. Evet, düğün mevsimi yaklaşıyor. Bana gelen sorular da bayağı bir düğün finansman soruları almaya başladık. Bugün konumuz düğün finansmanı. Gördüğünüz gibi üç ayrı gruba mesajlarım var. Potansiyel gelinler, müstakbel damatlar ve aileler. Her birinizle ilgili vereceğim tüyolarım var. Aman ekranlarınızın başından ayrılmayın. Bir arkadaşımız var bugün bizimle beraber stüdyoda. İsmi Mualla. Mualla ile beraber böyle size anlatmaya, açıklamaya çalışacağım. Evet, gel bakalım yanıma Mualla. Merhaba de herkese, böyle izleyicilerimize. Evet, Mualla ile beraber size açıklamaya çalışacağız temettüyü. Burada bir şirket diyelim. Şirket sene içerisinde çalışıyor, kazanıyor ve ne oluyor? Sene sonunda kar yumurtlamış oluyor, değil mi? Böyle yavrulamış oluyor, böyle birçok kar var. Şimdi bu karın Bir kısmını kendisi için saklıyor. Bir kısmını da diyor ki, yani bu gördüğümüz kırmızı yumurtayı, benim buna bu sene ihtiyacım yok. O yüzden ben bunu size, ortaklarıma vermek istiyorum, dağıtmak istiyorum diyor.
Şimdiden yatırımı yapmaya başlarken nasıl başlayabiliriz yatırım yapmaya? Yani nasıl biriktirebiliriz paramızı ileriye, geleceğe dönük?
En güzel harcarken zaten birikir. O disiplini harcarken oturtmak lazım. Bizim özgürlüğümüz için, finansal özgürlüğümüz için biriktireceğiz. Merhaba arkadaşlar. Ne olmak istiyorum hani deriz ya, biz de ilk önce hedeflerle başlayacağız.
Anne babanın kredi kartını ne amaçla kullandığını biliyor musun?
<laughs>
Biliyorum.
Biliyor musun?